Merhaba arkadaşlar, hikayelerimize devam ediyoruz. Bugünkü hikayemizin adı Allah'ın ipine sıkı sıkı sarılmak. Bir zamanlar çok adil bir hükümdar bir hastalığa yakalanır. Ülkenin bütün doktorları toplanır, tedavi etmeye çalışır ama başaramazlar. Doktorun biri, biri hükümdarın karşısına çıkar. Hastalığının çaresini bulduğunun müjdesini verir. Hükümdar çok sevinir, doktora çaresini sorar. Doktor biraz düşünür, söylemekten çekinir. Ama söylemek zorunda olduğu olduğunu bildiği için hastalığın çaresini açıklar. Hükümdarım, hastalığınızın çaresi bir çocuk kanı içmeniz lazım der. Hükümdar ilk önce karşı çıkar. Olur mu öyle şey? Bir çocuğu nasıl katlederiz der. Doktor başka da çare olmadığını, yoksa öleceğini söyler. Hükümdar çocuğu nasıl bulacağını sorar. Doktor yoksul bir aileden bolca parayla satın alınabileceği fikrini verir. Hükümdar bir şart koşar. Çağırın din alimlerini, toplansınlar. Onlar karar versinler. Onların fetvası olmadan günaha giremem der. Din alimlerini saraya toplarlar. Hepsi bir odaya girer, konuyu tartışırlar. Kimi olmaz der, kimi de devletin geleceği için bir çocuğun kurban edilebileceğini söyler. Tartışma epey sürer. Sonunda karar verirler ve hükümdarın karşısına çıkarlar ve kararlarını açıklarlar. Hükümdarın karşısına dizilirler. Sözcü seçtikleri bir e, alim kararlarını açıklar. Hükümdarım, elbette bir insanın canına kastetmek, onu başkası için kurban etmek günahtır. Ancak siz ölürseniz koca bir ülke tehlikeye girecek. Bütün halk perişan olacak. Düşmanlar sizden korkuyor ve ülkemize saldırmıyorlar. Şayet siz ölürseniz bizi yok ederler. Bu sebeple bir ülkenin hayatı ile bir çocuğun hayatını karşılaştırdık. Bir çocuğu feda etmek daha akıllıca geldi. Ancak bulduğunuz çocuğun ailesi kendi istekleriyle çocuğu vermesi gerek. Yoksa yine olmaz derler. Hükümdar başkumandanını çağırır. Gidin fakir, fakir bir aile bulun. Bolca para teklif edin. Ne kadar isterlerse verin. Aileyi razı ederek çocuğu getirin der.
Komutan askerlerini alır, ülkeyi dolaşmaya başlar. Kasaba kasaba, köy köy gezer. Bir türlü böyle bir aile bulamaz. Kimse çocuğunu vermek istemez. En son bir köye uğrar. Köyün ileri gelenleri böyle bir fakir aile var köyde. Ama çocuğunu vermeye yanaşır mı bilemeyiz derler ve komutana fakir ailenin evini gösterirler. Komutan anne babayı yanına çağırır, kaç çocuğunuz var diye sorar. Fakir aile yedi erkek çocukları olduğunu fakat geçinemediklerini, yarı aç yarı tok yaşamaya çalıştıklarını söyler. Komutan durumu anlatır. İstediğiniz kadar para vereceğiz. Bize bir çocuk verir misiniz diye sorar. Anne baba boyunlarını büker, biraz düşünürler. Bari diğer çocuklar bolluk içinde yaşarlar diyerek teklifi kabul ederler. Komutan aileyi istedikleri paradan bir kat daha fazla para vererek çocuklardan birini seçer. Çocuğa anne babanla vedalaş der. Çocuk anne babasının elini öper, konuşulanları duyduğu için nereye gittiğini sormaya gerek duymaz. Giderken anne çocuğa sarılır, İstersen hemen vazgeçebiliriz der. Fakat çocuk reddeder. Hayır, gitmeliyim. Anladığım kadarıyla kanım hükümdarımıza şifa verecek. Sizse benim için ödenen para ile kardeşlerimizin karnı doyacak diye cevap verir ve evden ayrılırlar. Komutan çocuğu huzura getirir, sarayda müjdeyi hükümdara verir. Hükümdar çocuğu huzuruna getirmelerini söyler, son bir defa konuşmak istiyorum der. Çocuğu karşısına getirirler. Hükümdar çocuğu baştan aşağı süzer fakat çocuk durmadan gülümser. Çocuğun gülümsemesi hükümdarın ilgisini çeker. Neden gülersin çocuk? Sana söylemediler mi? Birazdan kesileceksin deyince çocuk hükümdara yaklaşır. Biliyorum elbet fakat ben başka bir şeye gülüyorum diye cevap verir. Neye gülüyorsun anlat bakalım der hükümdar. Çocuk anlatmaya başlar. Efendim, Allah bir insanı dünyaya gönderir. Bir anne babaya emanet eder. Benim annem babam beni para karşılığında size sattı. Anne babadan sonra sığınılacak yer ulemadır. Ulema ise benim kesilmeme dair karar verdi. Son olarak geriye ülkenin hükümdarına sığınmak kalır. Fakat siz de kanıma göz dikmişsiniz. Ben de Allah'a sığındım, onun için çok rahatım. Onun adaleti kulun adaletine benzemez der, gülmeye devam eder.
Hükümdar çocuğun bu konuşması karşısında yerinde donup kalır. Çocuk öyle bir ders verir ki ne diyeceğini bilemez, hemen komutanına döner. Çabuk bu çocuğu ailesine gerin, geri verin. Verdiğiniz parayı da geri almayın. Bir daha başka bir çocuk aramayın. Ben kaderime razı olacağım. Küçük bir çocuk Allah'a teslim oluyor. Ben koca bir ülkeyi yöneten hükümdarım ama olamıyorum. Yazıklar olsun bana der. Komutan çocuğu köyüne gönderir. Hükümdar hiç beklenmedik şekilde şifa bulur, iyileşir. Evet arkadaşlar, Çanakkale zaferini kazanan dedelerimiz öleceklerini bile bile savaşa gittiler ve geri dönmediler. Allah'ın ipine sıkı sıkı sarıldılar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Hoşça kalın.